Yepyeni bir videodan hepinize selam arkadaşlar. Ben Baran Özcan, sizler de Baran Özcan'ın değerli izleyicileri. Bugün videomuzda Ethereum'u, Chainlink'i, Waves'i ve Neo Coin'i geniş detaylarıyla analiz edip birkaç teknik bilimlerden bahsedeceğim sizlere. Bu coin'in analizleri gerçekten önemli çünkü bu sürece damga vurabilecek dört coin'den bahsediyorum. Bu coin'ler bu sene içerisinde beklentilerimiz çok güzel bir şekilde devam ediyor. Bakalım bu coin'lerin analizlerinde bizleri neler bekliyor. İlk başta Chainlink'in analizleriyle başlamak istiyorum. Hemen ekrana yansıtıyorum. Evet arkadaşlar, gelelim Chainlink'in analizlerine. Öncelikle Chainlink'in analizlerine geçmeden önce sizlere şunu belirtmek istiyorum. Chainlink'te ben en son bir video paylaştığımda Chainlink'in önünün açık, bu sene içerisinde hedefimin on yedi dolar ile yirmi dolar arası bir beklentim olduğunu söylemiştim. O beklentileri yaparken Chainlink on elli dolarla on bir aralığındaydı. Ben on bir dolardan aldım. Halen elimdeki linkleri satmadım. Dün gece çok güzel bir yükseliş yaşadı. on beş on altı dolarlara kadar çıktı. Lakin ben yine satış vermedim. Hedefim on yedi ila yirmi dolar bölgesi arasını beklemek. Şimdi Chainlink'te önemli bir detaylar var. Günlük grafiğe baktığımızda arkadaşlar burada yavaş yavaş bir tobonun oluştuğunu artık görebiliyoruz. Hocam tobo nedir derseniz bunu hemen hemen her videolarımda vurguluyorum sizlere. Özellikle ders videolarımda bunu çok daha detaylı anlattım. Tobo'da arkadaşlar bir coin aşağı doğru düşerken geri toboyu kapatır ve tobodan sonra yükseliş gelir. Burada toboyu kapatma birimi, bakın bura çok önemli. Tobo'dan tam çıkma bölgesi olarak on beş yetmiş yediyi ele alabiliriz. on beş yetmiş yedinin üzerinde bir dört saatlik mum kapatabilirse Chainlink'in hedefleri benim artık bu sene bazındaki hedefim yirmi dolara doğru olacaktır. Ben Chainlink'in bu sene önünün açık olduğunu düşünüyorum. Chainlink ile ilgili şu an destek bölgeleri çizdim. Bu destek bölgelerinin güzel çalıştığını görüyorum bu aralar. Birinci destek bölgemiz on iki yirmi, ikinci destek bölgemiz on bir dolar ve ana destek bölgemiz dokuz yetmiş altı. Buraya geldikten sonra artık aşağı doğru kırılım devam ederse bilin ki ay sezonu gelmiştir. Direnç bölgelerimizde kıramadığı, zorlandığı birinci direnç on beş dolar, ikinci direnç on altı kırk. Burası çok önemli. Bakın burada Tobo'dan, Tobo'yu başlatmıştı bu on altı kırk bölgesinden. Orayı kıramadığı için. Burayı kıramazsa tekrardan bir Tobo oluşturabilir. Bura önemli bir bölge aslında. Satışlarım on yedi değil de on altı kırk ile yirmi arası yapabilirim. Çünkü bura kırılmazsa yine aynı senaryoyu yaşarız. Üçüncü direnç bandında bizler yirmi dolar bekliyor. yirmi doların oraya geldikten sonra yeni analizler, yeni grafikler çizilir ve artık daha doğru yukarılara nasıl çıkabilir bunların analizlerini yapabiliriz. Göstergelerde R C'ye bakalım.
R C şu anda altmış seviyelerinde, güzel bir seviyede açıkçası. Marketten dün o kadar fazla para çıkmasına rağmen şu anda bu R C benim için güzel bir R C. Günlükte dediğim gibi Tobo mevcut. dört saatlik analizlere baktığımız zaman burada artık yavaş yavaş trendin yukarı doğru kanalın oluştuğunu görüyoruz. Şöyle dört saatliğe baktığımızda bakın buradan şöyle bir yine Tobo oluşturuyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir Tobo oluşturuyor. Şuradan çizeyim hatta. Günlükteki Tobo'yu anladınız. Şurayla şura bandı. dört saatlikte de bir Tobo gözüme çarptı. Onu da sizlerle paylaşmak isterim. dört saatlikte de bir Tobo çizmek gerekirse şuradan güzel bir Tobo çizebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir Tobo oluşturur. Yani Chainlink'in grafiklerine baktığımızda yükselmemesi için bir sebep görünmüyor. Açıkçası mum grafikleri vesaire analizler her şey yükselme potansiyelinde. Ha tabii ki de şöyle bir olay var. Teknik analiz bu işin her şeyi değil. Teknik analiz yüzde yetmişi yüzde otuzda bir bakarsınız. Yarın Chainlink ile ilgili bir haber çıkar. Her şeyi alabora eder arkadaşlar. Yani yüzde otuzluk dilim de önemli bir dilim açıkçası. Analizlere baktığım zaman benim kendi görüşüm Chainlink'in yukarı yönlü hareketlerine devam edeceği hususundadır. Ha tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Chainlink'e yatırım yaptığım için kendi görüşlerimi paylaşıyorum. Diğer e, coinlerin analizlerine geçelim. Ethereum'un analizlerine geçelim. Ethereum'un analizine geçmeden önce hemen sizlere bir şey paylaşmak istiyorum arkadaşlar. E, bu süreçte teşekkür ederim. Bayağı bir destek oldunuz. E, Udemy üzerinden ders paketim bayağı bir popülerleşti. Hani yaklaşık şu anda doksan kişiye e, erişti ders paketimiz. Alanların birçoğu memnun arkadaşlar. Birçoğu değil, hemen hemen görüştüğüm herkes memnun. Hatta şu an V I P odasında ders paket alan yirmi yirmi beş arkadaşım var. Artık onlar bile kendi analizlerini yapabiliyor. Kendi kendine mesela vurkaçlar yapabiliyor. Bugün mesela onun örneklerini paylaştılar benimle. Çok mutlu oldum. E, ders paketini hocam kaçırdım, benim maaş sonradan yatıyordu diyen arkadaşları gördüm ve ders paketini arkadaşlar beş günlüğüne daha uzattım. Udemy'de uzatmalar benim elimde değil. Her yeni ayda bir kod verebiliyorum. Ocak ayına yeni girdiğimiz için yeni kod oluşturabildim. Bu da sadece beş gün geçerli. Dün akşam başlattım. Bunu hemen açıklama kısmına bırakıyorum. Ders paketinde neler var? Ben ilk defa izleyen arkadaşlarıma da bunu söyleyeyim. Ben Udemy üzerinden bir ders paketi oluşturdum. Temel analiz ve orta düzey analiz bilgisi. A'dan Z'ye temel analizde bilmeniz gereken alsat yapanlar, özellikle alsatçılar. Hocam ben kısa vadede vurkaç yapmak istiyorum, teknikte nelere çalışmam gerekli diyen arkadaşlar özellikle ders paketine yönelsinler. Çünkü orada alsata dair her şey var. Ben trading'im yıllardır, yani traderlık yapıyorum. Sizler de benim nasıl traderlık yaptığımı görmek istiyorsanız ders paketlerini alabilirsiniz. Hani başarılı olacağınızı adım gibi eminim. Aldıktan sonra tek bir ücretle alıyorsunuz. Ömür boyu izleyebiliyorsunuz. Şu anda alırsanız iki yüz lira. Tekrardan beş gün sonra alırsanız dört yüz dokuz liraya çıkıyor. Açıklama kısmına linkini bıraktım. Bitmeden kopun arkadaşlar, yetişin çünkü çok önemli. Altını çiziyorum, memnun kalmayan, kalmaya gibi bir durumunuz olduğunu düşünmüyorum. Temel analizi öğrenmek isteyenler için mükemmel bir set. Bunu aldıktan sonra kendi alsatlarınızı kendiniz yapabilirsiniz.
Ee, gelelim Ethereum'un analizlerine. Hatta Ethereum demişken aklıma bir şey geldi. Sizlere onu da paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar bu benim V I P odasındaki bu ay katılan arkadaşların kar zarar tabloları. Yeni yapmış olduğumuz sepetten gelen gelirleri. Ee, bu kar zarar şöyle bakayım sizlere. Bu kar zararlar Engin Bey'e ait. Şu kar zararlar da Hakan Bey'e ait. Hani kendilerine de sorabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi Hakan Bey, V I P Hakan. Ona sorabilirsiniz hocam gerçek mi bunlar diye. Hakan Bey'in V I P odasına yirmi gün önce katıldı. yirmi günlük süreçteki toplam karı kırk bir bin dört yüz doksan sekiz T L. Bu yaptığımız sepetten kazandı. İşte Ethereum'dan, Chainlink'ten, Atom'dan, X T Z'den böyle bir sepet gerçekleştirmiştik V I P'de. Bu sepetten tam on beş gün içerisinde kırk, kırk bir bin beş yüz T L kazandı. Kendisini tebrik ediyorum. Bu bir diğeri de e, ara ara birimlendiren Engin Bey'in analiz birimleri, kar zarar tablosu. Engin Bey'in Dogecoin'den beş bin T L. Aynı işte geline amcasından şu kadar takı gibi oluyor. Adacoin'den üç bin sekiz yüz T L. İşte L T C'den üç bin beş yüz T L. Ethereum'dan on bin T L. Yaklaşık bir otuz beş kırk bin T L'de Engin Bey'in karlarının olduğunu görüyoruz. Hani bu sadece iki kişiye nekabil değil arkadaşlar. Bunların hani karları bir aya göre çok ciddi olduğu için bunları paylaştım. Diğer arkadaşlarımıza da sorabilirsiniz. V I P odasında an itibariyle yeni bir sepet oluşturdum. Tahminim yine öyle bir seviyelere gelmek ama inşallah tabii ki de bunun bir kesinliği yok. Yine öyle karları görebilmek hedefimiz. Sizler de V I P odasına katılım sağlamak istiyorsanız açıklama kısmına bir Discord grubu bırakıyorum. Bir de sizlere V I P odasına nasıl girebilirsiniz bunlardan bahsedeyim. Açıklama kısmına bıraktığım Discord linkine tıklayarak Discord grubuma katılabilirsiniz. Bakın sol tarafta V I P'lik hakkında bilgi odası var. Buraya gelip V I P hakkında bilgi almak istiyorum yazdığınızda Dark sizlere özelden mesaj atacak. Özel mesajlar da bunlar. Tıkladığınızda direkt özel mesajlara erişebilirsiniz. Ee, yaklaşık on beş dakika önce yeni bir sepet yaptım. Bu sepet, sepetten sizler de faydalanmak ve kazanmak istiyorsanız sizler de V I P odasına katılabilirsiniz. Kazanmak derken bunu şuraya yormayın. O sepeti alan herkes milyarder olacak. O sepeti alan kesinlikle tutacak. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Benim kendi kişisel sepetlerim. O sepetleri alan arkadaşlar alıyorlar. Ben kimseye alın demiyorum. Bilginiz olsun. Sizler de yanıltmak istemem. İçeride yüzde yüz kazanç yok. Hayatın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Hasıkalaya baktığımızda son dört aydır zararsız güzel karlar elde ediyoruz. Lafı fazla uzatmayalım. Gelelim Ethereum'un analizlerine. Evet arkadaşlar, Ethereum'la ilgili aslında pek söyleyecek bir şey yok. Hocam nasıl söyleyecek bir şey yok? Ethereum bundan üç hafta önce altı yüz dolardı ve ben bir video çekip Ethereum'da bu yıl hedefim bin ila bin beş yüz dolar bandı. Ethereum'da çok güzel hareketler geliyor. Ben bu yıl içerisinde bir ultra mega boğa bekliyorum ve bunun hareketlerini de Ethereum atacak demiştim.
Ee, YouTube'dan o izleyen arkadaşlarım, bu sepeti yapan arkadaşlarımın şu an an itibariyle Ethereum'u satın alandan iki kat karı var. Yani o dönemlerde Ethereum altı yüz dolardı ki Ethereum da bin iki yüze kadar çıktı. Halen bile yani iki kata yakın karları var. Ha şu süreçte Ethereum neler yapar? Açıkçası şu e, ray sistemi çizdim arkadaşlar. Burada bir hedef bandı çizdim. Bu hedef bandından taşmadığı sürece, hatta şöyle çizsek daha doğru bir çizim olur. Bu hedef bandından taşmadığı, dışarı çıkmadığı sürece, dışarı çıkarsa da şuradan şuranın altına inmediği sürece, sizlerle beraber çizmek istedim, önden hazırlamadım. dokuz yüz doların altına inmediği sürece benim Ethereum'da hedefim bin beş yüz dolar bu yıl içerisinde her zaman geçerli olacaktır arkadaşlar. Yani buradan şu sonucu çıkarabiliriz. Ethereum dokuz yüzün altına düşmediği sürece hedef bandının do-, bandına doğru ilerliyor. Çünkü bu kadar hızlı çıkan, yüksek çıkan coin her zaman sert düzeltme yapar. Hani bir anda yüz dolar, yüz elli dolarlık bir düzeltme mümkün Ethereum için. O yüzden dokuz yüz bandını tercih ettim ki buradan sonra yükselişler hızlanıyor. Buranın altına inerse biraz lale devrine inebilir Ethereum. Bir anda çıkmazsa. O yüzden yükseliş bandındaki önemli periyot dokuz yüz dolar arkadaşlar. Buranın üstünde bulunduğu sürece benim için Ethereum her zaman bin beş yüz doların önüne giden yolda yürüyor. Onu söyleyebilirim sizlere. Bu tren rayından çıkmadığı sürece her şey yolunda. Şu an e, E M A değerlerine baktım, güzeldi. R C'ye bakmak istiyorum. R C şu an seksen iki pozisyonlarında çok güzel alımların geldiğini halen görüyoruz. Ethereum açıkçası bu aralar mükemmel alsat veriyor ama bu seviyelerden girmek çok çok riskli. Hani şöyle söyleyeyim. Ethereum'a zamanında benim paylaştığımda beş yüzden altı yüzden almayan insanın şu an bin dolardan alması biraz risk arkadaşlar. Şöyle toplayayım cümleyi. Şimdi hedefim bin beş yüz dolar, lakin ben beş yüz dolardan aldığım için benim tuzum kuru. Ethereum buradan sekiz yüz dolara da düşse ben zarar etmem. Ama sen buradan alıp sekiz yüz doları görürsen sen zarar edersin. O yüzden bu süreçte almak tamamıyla sizin kişisel fikriniz olur. Saygı duyarım. Benim için bu pozisyonlar biraz riskli olabilir arkadaşlar. Ethereum ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi dokuz yüz dolar bölgesi önemli bir seviye. dokuz yüzün altına düşmediği pozisyonda bu noktalar, e, geçerlidir. Ha sağlam alım sorarsanız sağlam alım bölgesi de benim için şu aralıklardır arkadaşlar. Güvenli liman olarak söyleyebileceğim şu bölgelerdir. Ha gelir ya da gelmez, orada tartışılır. Lakin güvenli bir alım yapmak istiyorsak buralar güvenli bir alım olabilir. Ethereum'da özellikle şu süreçte yedi yüz ila dokuz yüz bandı. Ha, gelmesi biraz zor olur lakin geldikten sonra da güvenli bir liman olur bizlere. Gelelim arkadaşlar Waves Coin'e. Waves ile ilgili güzel haberlerim var açıkçası. Güzel teknik haberlerim var. Ee, ben canlı yayında üç gün önce Waves Coin analiz ettiğimde yükseliş beklediğimi söylediğimde beş yirmi idi. Bir anda altı dolara çıktı. Sanırım o arada bayağı bir alsat yapıldı. Değerlendiren arkadaşları tebrik ediyorum. Ben elimdeki Waves'leri satmadım. Biraz bekliyorum açıkçası. Çünkü Waves'te hedeflerim biraz yüksek. Bu hedeflerimi e, Waves'e yatırım yapan arkadaşlara da çizeyim. Neden böyle bir beklentilerim var? Neden yükseliş bandı bekliyorum? R C'ye baktığımızda düşük. Bunda hemfikiriz. E, ama toplayacağını düşünüyorum. Çünkü şöyle bir ihtimalim var.
Bitcoin arkadaşlar otuz beş bin dolardayken Waves beş yirmi idi. Bitcoin otuz bir bin dolara, hatta otuz bin dolara düştü. beş binlik bir düzeltme yaptı. Waves buradan düştüğü en baba yer beş on oldu. Yani artık gün geçtikçe Waves'in de kendine geldiğini görüyorum ben kendi analizlerime göre. Şurada bir ikili dip yaptı arkadaşlar. İkili dip şudur. Yukarı yönlü hareketlerden sonra geldiği dip bölgelerdir. Burada ikili dibi oluşturup genelde teknik analizde şu şekilde ilerler. İkili dipten sonra böyle yukarı doğru bir ok çıkar ve şuradan tobo oluşturur. Hocam nasıl bir tobo? Şöyle örnek vereyim. Bakın şu şekilde rayına oturabilir. Bu şekilde bir ray görebiliriz Waves'te ve bu sefer de hedef bandı olarak yedi ila dokuz dolar bantlarına doğru bu tobonun çıktığını tekrardan görebiliriz. Waves sağlam bir proje açıkçası, hani şöyle söyleyeyim ben size. Kısa vadede vurkaç için şu anlık tercih edilmese de orta vadede benim için bulunmaz bir Hint kumaşıdır. Bunu da vakti gelende sizlere söyleyeceğim dostlarım. Ee, hani ben buradan bir tobo oluşturacağını düşünüyorum. Şuradan ikili dipten sonra açıkçası bir tobo oluşturması muhtemel. Çünkü tobolar genelde bu şekilde oluşuyor. Şöyle vurur arkadaşlar tahminime göre. Buradan alır buraya doğru bir tobo yapabilir. Tabii ki de bu yatırım tavsiyesi değil. Sadece benim kişisel görüşlerim. Waves'e yatırım yaptım. Waves'e yatırım yapan insanların da meraklarını gidermek için böyle bir argüman oluşturdum. Ha siz ne kadar bu görüşüme saygı duyarsınız veyahut da katılırsınız. Saygı, herkesin görüşüne saygı duymak zorundayız da katılırsınız, orası tartışılır. Lakin benim görüşlerim bu yönde arkadaşlar. Ben Waves'te yatırım tavsiyesi olmadan düşünecek olursanız sadece kişisel fikirlerim olarak yükselme bekliyorum. Yani bu rayına oturacağını düşünüyorum ben Waves'te. Çünkü ikili dip geldi, ardına buradan bir yavaş yavaş bakın yukarı doğru bir tobo formasyonuna doğru giriyor ki bunlar arkadaşlar yani bence değerlenmesi gereken bir formasyonlar. Bu teknikleri bilmemiz lazım. Kripto paralarda arkadaşlar teknik olmadan hiçbir şey olmaz. Yani ekmek olmadan köfte bir anlamı yok. Gelelim diğer coin analizlerine. Neo coin. Evet Neo coin. Seni en son analiz ettiğimden üç ay geçmişti. Sen beni güzel yakmıştın açıkçası. Şu kanalda Neo ve Bell hariç tutturamadığım coin yoktu açıkçası. O dönemlerde Flamingo coinlerin etkisi olsun. O işte yeni bir e, ray sistemi çıkartmışlardı. O sistemden bayağı zarar gördü açıkçası Neo coin. Kendi C E O'su da sürekli Neo coin'den ziyade Flamingo coin'i tercih ediyordu. Ha bu süreçte yine tabii ki de Neocoin'den zarar görenler Neocoin'in adını bile duymasın. Öyle söyleyeyim. Lakin teknik kısmına baktığımızda Neocoin şu anda güzel ilerliyor arkadaşlar. Hani teknik bazında şu an e, analizler geçerli gibi duruyor. Şurada mesela bir bayrak formasyonu atarak aşağı düştü. Yine bayrak formasyonu atarak yukarı çıkıyor. Bu da arkadaşlar genelde boğa başlamadan önce coinlerin yapmış olduğu hareketlenmedir. Şöyle örnek vereyim. Şuradan düşer. Aynen bakın şunun gibi. E, şu şuradan örnek vereyim ben. Ağustos boğasında da aynısı yaşanmıştı. Buradan arkadaşlar bayrak formasyonuyla düşüyor. Yine bayrak formasyonuyla çıkıyor. Düştüğü yer on altı, çıktığı yer yirmi altı. Arada bir nereden baksanız yüzde ellilik bir yükselme var arkadaşlar. Hatta yüzde elliden daha fazla. Burada da yine bir bayrak formasyonu atıyor. Yine yukarı doğru bayrak formasyonu atıyor. Ee, Neo'da direnç bölgeleri, destek bölgeleri şu anda önemli bir pozisyonda. Çalışır pozisyonda. Ha Neo'ya stop loss'suz ilerlemeyin. Çünkü Neo bir düştü mü bir daha çıkmaz. Çok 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 uzun sürüyor. En son Ağustos'ta düştü mesela şuralardan. Ha, buralardan alan oldu mu bilmiyorum ama yirmi altı dolardan almak pek de akıl kârı değil.
Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar Neo'da stop loss'suz işlem yapmamamız gerek. Açıkçası diğer coinlerde de yapmamamız lazım ama Neo coin'de biraz daha stop loss'u unutmayalım. Çünkü düştüğünde atik bir coin değil, bir düşerse bayağı bekletiyor. Ha, eninde sonunda yine düştüğü yerlere gelir mi? Gelir. Neden gelmesi? Köklü bir coin. Lakin o süreçte bir sürü fırsat kaçırırsınız. Kripto paralar bildiğiniz gibi her gün yeni şeyler çıkıyor. O süreçte yeni e, coinleri vesaire kaçırmamanız adına arkadaşlarım şey yapmanız lazım. Hani buna stop loss'u bırakmanız lazım. Özür dilerim, telefonum çaldı. Sessiz almayı unuttum. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar periyodik bakımdan Neo'nun analizlerine şöyle bir göz atalım. Önce bir R C'ye bakalım. Hani R C'de durumumuz ne? R C'de şu an arkadaşlar elli dört bandında. Açıkçası güzel bir yerlerden geldi. otuz birden elli dörtlere gelmesi güzel. Şu anda R C orta bantlarda. Hani ne kötü ne çok çok iyi. Ha, şu anda market değerine baktığımızda dün gece çıkan paralar dahilinde Neo'nun şu andaki R C'si güzel seviyeler. Neo'da birinci destek on beş dolar bölgesi, ikinci destek on dört dolar bölgesi. Ana destekte bizlere on iki dolar bekliyor. Ben Neo'ya hani şöyle yatırım yaparım. on beş ile on dört bölgesine şuralardan kademeli alım yaparım. Ana desteğe de stop loss bırakırım. Yine kaybım olursa şöyle örnek vereyim. on üç elli ortalamam olur bura gelirse. Hatta on dört elli ortalamam gelir. Stop loss'tan da patlarsa şayet iki adet başı arkadaşlar bir iki dolar bir zararım olur. iki iki buçuk dolar zararım olur. Ha yine her işlem yaparken zararda hesaplamakta fayda var. Ama ne olursa olsun ben buraya Neo'da stop loss'umu bırakırım arkadaşlar. Direnç bölgelerinde de satış vermeye özen gösteririm. Elimde bekletmem şöyle. Birinci direnç on yedi doksan. Bura önemli bir direnç. Buralardan bayağı bir bayrak atıyor çünkü aşağılara doğru iniyor. Bura kırıldıktan sonra dört saat tutunabilirse yukarı doğru hareketlerine devam edebilir. Birinci direnç on yedi doksan, ikinci direnç on dokuz otuz bölgesi. Burada çok önemli. Buralardan bayağı bir düşüş yaşıyor. Üçüncü direncimiz de yirmi iki. Zaten burada tutulursa yine A T H yapabilir Neo bu süreçte. Hani bu süre zarfında bildiğiniz üzere Neo'da bir otuz dolar bu sene içerisinde Neo'da beklentim otuz ve üzeriydi. Bakalım gerçekleşir mi? Daha yılın başındayız. Önümüzde görmemiz gereken daha bir hemen hemen on iki ay var. Daha beş Ocak'tayız. Ee, mümkün, neden mümkün olmasın? Yeni yılda benim sadece beklentim bu arkadaşlar. Hani Baran Hoca bunda otuz dolar bekliyor, yatırım yapayım psikolojisine girmeyin. Bu benim kişisel görüşlerim. Dediğim gibi Neo'da stop loss'suz işlem yapmayın. Ben satış bölgeleri içinde şu üç direnci kullanacağım arkadaşlar. Hani bu üç direnç bölgelerine yayarak satışlarımı gerçekleştireceğim. Benim elimde Neo var. Bunu bildireyim sizlere. Ee, alış için acele etmeyin bence. Hani bu videoyu izledikten sonra şu psikolojiye girmeyin. Tamam bu yüksel, bunu buradan alayım demeyin. Biraz bekleyin arkadaşlar. Çünkü market sürekli düzeltmeye gidiyor. Yani bu bölgeler neden gelmesin alacak olursanız bu kendi kişisel görüşleriniz. Hani Neo ile ilgili de söyleyeceklerim bu kadar açıkçası. Umarım e, anlatabilmişimdir sizlere. Bu aralar çok yoğun tempoda çalışıyorum. Özellikle şu son beş gündür etkinliği başlattığımızdan itibaren gerek V I P odasına olsun gerek Udemy'den olsun bayağı bir arkadaş karşıladı bize. Hepinize sonsuz teşekkür ederim bizlere güvendiğiniz için. Bu beni gerçekten gururlandırdı. Hani Adamlar izleyerekten güven elde edebiliyorlar. Gerek Udemy dersine direkt katılmaları, gerek V I P odasında yığılmalar vesaire. Bunun için sizlere teşekkür ederim. Sizleri mağdur etmemek, sizlerin canına sinen işler yapmak için elimden geleni yapacağıma sizlere söz veriyorum. Her zaman arkanızdayım. Gerek V I P olun, gerek YouTube katıldan katılın fark etmeksizin. Ben her zaman sizin arkanızda olacağım. Bunu unutmayın arkadaşlar. Her zaman birlikte olacağız inşallah. Her düşüşlerde yanınızda olacağım. Her yükselişlerde yanınızda olacağım. Yükselme olmadan, düşme olmadan yanınızda olacağım. Hani ben bu kanal olduğu sürece her zaman sizin yanınızdayım. Umarım sizler de her zaman benim yanımda olursunuz. Video ile ilgili söyleyeceklerim, analiz kısmı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Tekrardan bir hatırlatma yapayım. Udemy linkini ve Discord grubumun linkini açıklama kısmına ve arkadaşlar başa tutturduğum yoruma bırakıyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. Udemy'de ders paketini beş günlük daha uzattım. beş günün sonunda tekrardan eski fiyatına dönüyor. Almak isteyenler o ders paketini indirimdeyken alabilirler. Discord grubumu da anlattığım gibi linke tıklayıp V I P hakkında bilgi odasına bilgi alabilir miyim yazmanız yeterli olacaktır. YouTube katıl butonuna da aşağıdan incelemeyi unutmayın. Hani ne var ne yok bir göz atın arkadaşlar. Ebedi üyelerle bireysel çalışıyorum. Hani bireysel görüşüyoruz. Sesli olsun, İletişimlerimiz o şekilde oluyor. Ee, ebedi üye alırsanız, yani elmas alırsanız arkadaşlar, elmas satın aldığınızda katıldan Discord grubuna gelip V I P hakkında bilgi odasına ben elmas satın aldım, yetkimizi verir misiniz dedi, demeniz takdirinde sizlere ebedi üye yetkisi veriyoruz ve özel bir odaya alıyoruz. Orada bireysel görüşüyoruz. Altın üyelere, gümüş üyelere her hafta arkadaşlar coin paylaşımı yapıyorum topluluk sekmesinden, bilginiz olsun. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirileri açıp like ve yorum atmayı unutmayın. Yoruma arkadaşlar görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlı yeni haftalar diliyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle.